Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum yeni nesil fintech oyuncularından Sadakat Sistemleri şirketi Momento'nun kurucusu Zeynep Dağlı Kastro. Zeynep Hanım, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Zeynep Hanım'la birlikte bugün dijitalleşmenin takdir ve ödüllendirme sektörüne etkilerini konuşacağız. Tabii ki ödüllendirme sistemlerindeki değişimin yine ödeme sistemleri tarafına etkileri nedir onu konuşacağız. Ödüllendirme sistemlerinde yeni trendler, özellikle dijitalleşmeyle ne tarafa kayıyor onu konuşacağız. Yine fintech ekosistemindeki gelişim bu sektörü nasıl etkiliyor soracağız. Zeynep Hanım, bütün bunları konuşacağız ama öncelikle kısaca sizden Momento'yu anlatmanızı isteyeceğim. Ne zaman kuruldu, kaç kişilik bir ekip var, hangi hedeflerle kuruldu? Buradan başlayalım, sonra diğer konulara geçeriz.
Memnuniyetle. Momento 10 yıldır iş ortaklarına, müşterilerine, kullanıcılarına dijital çözümler sunan bir sadakat sistemleri hizmet sağlayıcısı. Bu anlamda çok kısaca aktarmam gerekirse biz aslında teşekkür etmeye aracılık eden bir kuruluşuz. Şirketlerin çalışanlarına, müşterilerine, bayilerine veya bayilerindeki çalışanlara üstün performansları için veya satış hedeflerini tutturdukları için teşekkür etmelerine aracılık ediyoruz. Bünyemizde bulunan 12 bini aşkın gıdadan giyime, çocuk sektöründen ev eşyasına kadar farklı kategorilerde kullanıcılarımız bu ödüllerini, şirketlerinin onlara sunmuş oldukları ödülleri kullanabiliyorlar. Biz de 10 senedir bunu çok farklı dijital sistemler aracılığıyla yaptık. Burada tabii finansal teknoloji de çok önemli bir noktada. Çünkü finansal teknolojiler konusuna değindiğimiz zaman bir amaçla yola çıkmak aslında başarıyı getiren önemli faktörlerden bir tanesi. Dolayısıyla Momento'yu özetleyecek olur isem teşekkür etmenin dijital yolu diyebilirim.
Çok güzel ve keyifli bir sektör tabii ki çalışanlar için. Şimdi gün geçtikçe dijitalleşme hayatımıza daha fazla giriyor. Elbette siz bahsettiğiniz 10 yıl önce bu işe dijital taraftan girdik zaten diye ama şimdi gelinen noktada kuşkusuz bu alana daha fazla da ilgi artmıştır. Dolayısıyla bu dijitalleşme sizin sektörü, sizin alanı nasıl etkiledi? Önümüzdeki dönemde ne gibi gelişmeler olacak?
Evet. Birçok sektör gibi bizim sektörümüz de yani çalışanların ödüllendirilmesi veya bayilerin ödüllendirmesi gibi takdir, tanıma, teşvik, sadakat ve ödüllendirme sistemleri de ciddi anlamda dijitalleşmenin ivme kazandığı bir dönem oldu. Biz pandemi döneminde dijital portallarımıza talebin 17 kat kadar arttığını, yani yüzdesel olarak söyleyecek olursak %1760'lık bir artış olduğunu gözlemledik.
Bunun tabii önemli sebeplerinden bir tanesi firmalar güvenliği, sağlığı önde tuttular. Çalışanlarına, bayilerine bu ödülleri sunarlarken temassız olmasını, fiziksel bir erzak yardımı yapmak yerine dijital bir erzak yardım yapmayı tercih ettiler. Bu dijitallik bizim 10 senedir hayatımızda var. Sektörümüzdeki diğer oyuncuların da artık dijital platformlar üzerinden ödüllendirme sistemlerini kullandığını görüyoruz. Bu da tabii sevindirici. Çünkü dünya artık bu yöne doğru çok hızla ilerliyor.
Peki Zeynep Hanım, şimdi dijital pandemiden bahsettiniz ve pandemi döneminde dijitalleşmeyle birlikte şirketlerin bu yolu tercih ettiğinden söz ettiniz. Dolayısıyla pandemi geçse de hibrit çalışma kültürü de devam edecek, yani öyle de gözüküyor. Dolayısıyla bu dönüşümün, aslında bahsettiğiniz dönüşümün ödeme sistemlerine ne gibi etkisi oluyor?
Evet. Şimdi pandemi dönemi tabii hepimiz için beklenmedik, birdenbire ortaya çıkan, kontrolümüzün dışında gelişen bir dönem oldu. Bu dönemler tabii bizlere beraberinde çok farklı öğretileri de getiriyor. Hazırlıklı olmayı, plan A, B, C, D, E'lerin olmasının gerekliliğini bir kez daha vurguluyor. Biz de bu anlamda çeviklik çok öne çıkan öğelerden bir tanesi ve Momento olarak bu çeviklik kaslarını gerçekten çok iyi kullandığımızı ve onlara çok iyi sarıldığımızı düşünüyorum ekip arkadaşlarımızla beraber. Çok komik bir anekdot belki, bir seminer düzenlemiştik insan kaynakları liderleriyle beraber. Seyircilerden bir soru geldi. Bu hibrit yaşam kalıcı mıdır? Çünkü indirime girdi. Takım elbise alayım mı, bir ceket alsam yeterli mi <laughs> diye bir soru gelmişti. Ve tüm liderler sadece ceket alsanız şu an için belki daha iyi olur dediler. Dolayısıyla buradan şunu görüyoruz. Hibrit yaşam, çalışma ortamındaki hibrit yaşam artık hayatımızın bir parçası. Bu nedenle de şirketler artık yeni bir gerçeklikle karşı karşıyalar. Şimdi kurum kültürü dediğimiz zaman eskiden kurum kültürünü aynı binanın içerisinde olduğumuz, yüz yüze, göz göze bakabildiğimiz kişilerle, ekip arkadaşlarımızla kurabilmek mümkündü. Fakat şu anda artık bu giderek zorlaşıyor. O yüzden yeni büyük bir soru var karşımızda. Dijital kurum kültürü nasıl olacak? Kişilere dijital olarak nasıl dokunacağız? Onların varlıklarını, emeklerini takdir ettiğimizi nasıl anlatacağız? Bu çok önemli bir parça. Buradan biz Momento olarak bu dönemde şunları çok gördük ve bunun bundan sonra da, yani pandemi çok arkamızda kaldığı ileriki dönemlerde de Öne çıkan şeyin insanı, samimiyetle insanı odağa almak olduğunu gördük ve görmeye devam edeceğimizi düşünüyoruz. Şöyle ki çok zorlu zamanlardan geçen sektörlerimiz oldu veya çok başarılı, çok yoğun taleplerle karşılaşan, örneğin hijyen ürünleri üretiminde olup da ek mesaileri arkadaşlarından, ekip arkadaşlarından rica etmek durumunda olan firmalar oldu. Bu firmaların hepsinin samimi olmaları, açık olmaları, insanı odağa almaları gerek çalışanlarında, gerek kullanıcılarında, üye işyerlerinde, müşterilerinde hep öne çıkarttı. Dolayısıyla ödeme sistemlerinde bu dijitallik kalıcıdır diye düşünüyoruz. İnsana odağı almak kalıcıdır diye düşünüyoruz.
Şimdi Zeynep Hanım, yönetmenimiz arkadaşımız Mert'ten de rica edeceğim. Sizin rakamlarla bir tablo yaptırdık. Aslında şirketlerin çalışanlarına sağladığı yan haklar ya da doğum günlerinde verdiği hediyelerle ilgili kişi başına düşen rakamlar var. Bir onu bir de şu anda yansıdı, siz göremiyorsunuz ama şirketlerin çalışanlarına ayırdıkları kişi başı yan hak ve yardım bütçesine baktığımızda rakamlar 2020'den 2021'e artmış gözüküyor. Nasıl yorumlarsınız? Esnek yan haklar 4391 liradan 7759 liraya çıkmış. Doğum günü 130 liradan 170'e çıkmış. Erzak yardımı 1700'den 2400 TL'ye çıkmış.
Evet. Bu tabii örnek rakamlar. Burada çok farklı kategorilerde çalışıyoruz biz ödüllendirme ve teşvik dediğimiz zaman. Çok kabaca da ikiye ayırıyoruz aslında. Bir durumsal ödüller, iki yaşamsal ödüller olarak. Durumsal ödüller herhangi bir kritere tabi olan satış priminiz olabilir, esnek yan haklar gibi sizin aslında tasarladığınız konular olabilir. Yaşamsal ödüller dediğimiz kategori de bu lifestyle aslında rewards olarak geçiyor yabancı ifadelerde. Doğum günlerinde, yılbaşlarında, Ramazan bayramında gibi aslında tüm çalışanlarımıza herhangi bir kritere bağlı olmaksızın verdiğimiz ödüller. Şimdi çok genelinde baktığımızda firmaların aslında burada kişilerin ödüllendirmesinin ve artık sadece maaşla değil maaşın yanında olan yan haklar paketlerinde de ciddi anlamda dokunuşlar yapmalarına ihtiyaçların ortaya çıktığını görüyoruz. Burada tabii sürpriz değil, esnek yan haklar, satış primleri gibi konular diğer yaşamsal ödüllere göre daha da fazla artış gösterdi. Yani onlar %100'e yakın veya o bantta bir artış gösterirken diğer ödüllerimiz, yaşamsal ödüllerimiz %50 artış gösteriyor. Birinci notumuz tabii artık maaşın yanındaki paketlerle de kişilerin memnuniyetini ve sadakatini sağlamak zorunlu bir hale geldi şirketler tarafında.
İkinci notumuzda tabii pandemi zorlu bir süreç. O zorlu sürecinde performansıyla veya özverisiyle öne çıkan kişilerin veya genel anlamda o özverilerin desteklenmesinin daha da önem kazandığını, onun da bir tık daha ötede bir büyüme kat ettiğini görebiliyoruz.
Bir de verdi arkadaşlarım. Kategorilerin toplam içindeki payına baktığımızda harcama içindeki gıda %63 ile ilk sırada yer alıyor. Teknoloji 13, giyim 13, ev ve dekorasyon %7'de kalmış. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Geneline baktığımızda aslında temel ihtiyaçlar ön planda. Pandemide belki bu daha da böyle oldu. 2020 ve 21 rakamlarımız netice itibariyle salgının etkisi altında oluşan rakamlar. Dolayısıyla kişiler aslında şirketlerinin takdir etmiş oldukları veya bayi çalışanı ise belki ana firmanın takdir etmiş oldukları ödüllerini ilk olarak temel ihtiyaçlarını gidermekte kullanıyorlar. Bu tabii çok çarpıcı. Yani ne kadar önemli olduğunun, kişiye ne kadar kalpten dokunulduğunun da bir neticesi. Çünkü bu kadar ihtiyaç var ve ilk olarak gıda ile bu ihtiyaçlar karşılanıyor. Şirketler de bunların farkında. Dolayısıyla ödüllendirme sistemlerinde azami genişlikte, üye işyeri portföyünün azami genişlikte olduğu, kullanım kolaylığının yüksek olduğu, onlardan belki biraz bahsederiz. Bizim kartlı sistemlerimiz ve dijital portallarımızda kullanım kolaylığı çok önemli. Çünkü çalışanınıza teşekkür ederim, bu işi çok iyi yaptın dediğinizde o sistemde hiçbir aksaklığın olmaması lazım. Mükemmel bir şekilde kullanabiliyor olmaları lazım. Dolayısıyla bunlar ön plana çıkıyor. Şirketler bunu tercih ediyorlar. Rakamlar da ortada. Yani kişilerin çok temel ihtiyaçlarını karşılayan çok yerinde dokunuşlar oluyor yan haklar.
Şimdi anlattıklarınızdan anladığım önümüzdeki dönemde talep bu alana daha da artacak gibi. Peki önümüzdeki yıllarda öne çıkmasını beklediğiniz bir ödüllendirme yöntemi var mı?
Biz bu dönemde gerçekten çok farklı yeni ödüllendirme kategorileri gördük. Eskiden erzak yardımı çok yoğun bir kategoriydi bizim. Bu erzak yardımları kimi zaman böyle tavuk yardımı gibi spesifik isimlendirmelere kadar inebilen ödül kategorilerimiz olurken bu dönemde daha dijital ve aslında artık çalışma alanının ofisten ibaret olmadığı, evin de çalışma alanının içine dahil olduğu bir durum ile karşı karşıya kaldığımız için bu dönemde biz mobilya yardımı diye yeni bir kategori ile karşılaştık. Birçok firma artık çalışanlarının evlerindeki sandalye ve masalarının, belki bağlanması gerekiyorsa bir takım telefon cihazlarının veya altyapılarının sağlanması için de yardımlarda bulunuyor. Tabii ki şey mümkün değil. Burada mesela Momento gibi sistemleri tercih etmelerinin şirketlerinin en büyük sebebi Geniş bir ürün yelpazesi ve alternatif seçenek sunabiliyor olmamız. Sadece bir masaya mecbur kalmıyorsunuz, farklı masalar arasından seçebiliyorsunuz. Nasıl sadece bir hediye çekine mecbur değilseniz 12 binin üzerinde üye işlerinden alışveriş yapabiliyorsanız aynı şey geçerli. Dolayısıyla çok enteresan yardımlardan bir tanesi mobilya yardımı oldu bu dönemde.
Şimdi Zeynep Hanım, 2021 yılında bir ortaklık yaptınız. Yine finansal teknoloji şirketi Param'la. Dolayısıyla önemli de bir sektörde ortaklıktı bu, konuşuldu. Dolayısıyla buradan yaratılacak sinerjinin Momento tarafına etkisi ne olacak? Siz neler yapacaksınız bu ortaklıkla?
Evet. Param gerek teknolojik altyapısı, gerek hizmet kalitesi, gerek hızı ile sektörün öncüsü. Biz bu çerçevede böyle bir ortaklığa imza atmış olmaktan dolayı gurur duyuyoruz. Bizim için çok önemli bir partner kendileri ve artık ortağımız olarak da adlandırmaktan samimiyetle gurur duyuyoruz. Buradaki sinerjiler çok büyük. Biz zaten senelerdir beraber çalışıyorduk. Burada Momento'nun iki sistemi var diyebiliriz çok genel olarak. Dijital sistemleri 10 senedir zaten sunmakta olduğumuz dijital portalları, mobil uygulamaları ve kartlı sistemleri. Kartlı sistemlerde Param'la çalışıyoruz. Param'ın tabii buradaki teknik kabiliyetinin genişliği tam da bu sinerjileri yaratan nokta oluyor. Bir örnek vermem gerekirse bu sene çok büyük bir, hatta Türkiye'nin en büyük çalışan sadakat programı olan MEST Avantaj programını yayına aldık. MEST Avantaj programı Metal İşveren Sendikası'nın üyesi olan tüm şirketlerin toplamda yaklaşık 250 bin çalışanına verilen özel bir kart oldu. Bunu şirketler çalışanlarına verdiler ve dediler ki bizim çalışanımız olduğunuz için size teşekkür ediyoruz. Size bir avantaj dünyası açıyoruz dediler. Bu avantaj dünyasını Momento ve Param sayesinde sunuyoruz biz kullanıcılara ve burada bir ilki de gerçekleştirdik. Şöyle ki ön ödemeli kartın arkasında bir kredi kartı saklı. Bu kredi kartı sadece belirli dönemlerde periyodik bir top-up yapmanın çok ötesinde işlem anında. Eğer siz bir X üye işyerinden 100 lira alışveriş yapıyorsanız işlem anında o 100 liranın kredi kartı tahsilatını gerçekleştirip tamamlayarak, gerek kredi kartı bu arada gerek debit, yani dolayısıyla kredi kartı kullanmayı tercih etmeyip de şirketinde sadece maaş kartı, banka kartıyla çalışan arkadaşlarımız için de geçerli bir sistem ve anında nakit iade cashback programının anında yansıtıldığı çok büyük muazzam bir program. İlgisi çok yoğun oldu. Biz hakikaten her zaman hedefler konulur. O hedefleri yakalamak üzere canla başla çalışırız. İlk defa hakikaten böyle hedeflerimizin bizim bile yakalayamayacağımızdan daha hızlı bir şekilde kullanıcılar tarafından yakalandığını gördük.
Bu tabii çok sevindirici. Bunların hepsi de Param'ın kuvvetli altyapısı ve hizmet sağlayışı anlayışıyla mümkün.
Peki şimdi siz şirket olarak 2021'i biraz bahsettiniz ama biraz detaylandırırsak herhalde beklentinin üzerinde bir büyümeyle gerçekleştirdiğinizi tahmin ediyorum. Anlattıklarınızdan onu okuyorum. 2022 yılına ilişkinde beklentilerinizi soracağım. Hedefler neler bu yıl?
Evet. 2021, 2020 de kendi içinde hızlı bir büyümenin olduğu, 2021 de yine yaklaşık 3 kat büyümelerin gerçekleştiği bir sene oldu bizim için. Bu çok heyecanlı, gurur verici. Bir diğer taraftan da aslında genel olarak dünyanın farklı bir yöne doğru ilerlediğinin, artık nakit dediğimiz veya maaş dediğimiz şeyin farklı komponentlerden oluştuğunu, farklı elementlerden oluştuğunun çok net bir göstergesi. Bizim başarımızın ötesinde de dünyadaki değişikliklerin de tabii burada rol aldığını düşünüyoruz. 2022'de hem biz çok çalışacağız hem de bu değişikliklerin maksimum verimli bir hale getirebilmeye çalışacağız. 4 kat bir büyüme hedefliyor olacağız 2022 için.
Şimdi peki Zeynep Hanım, şu an muhtemelen 2022 maaşlarının da şirketler tarafından en azından sizin müşterilerinizin de büyük bölümü belli ki nihayete bağlıyordur diye düşünüyorum. İzleyiciler açısından o şirketin çalışanları da merakla bekliyordur. Dolayısıyla 2022'de esnek yanaklarda bir artış olacak mı? Ne gibi yansımalar olur?
Burada kuşkusuz önemli bir konuşma payı alacak esnek yan haklar veya yan haklar genel olarak tüm şirketlerde ve tüm çalışanlarda. Ülkemizde tabii yeni düzenlemeler söz konusu. Burada söyleyebileceğimiz şey şu ki bu yan hakların aslında nasıl verildiği önemli ve burada Momento tam bu göreve üstlenip hem dijital hem çevik kullanım kolaylığı sağlayan bir sistem getiriyor. Burada tabii şeyde cabası, şirketlerin de birçok farklı maliyet avantajı oluyor Momento'yla çalışmaktan ötürü. Dolayısıyla zaten bizim bütün amacımız değer zincirimizde yer alan tüm paydaşların kazanç elde edebildiği bir sistem üzerinden ilerleyebilmek. Biz bunu birinci günden itibaren kendimize misyon edindik. O nedenle kullanıcımızda, üye işyerimizde, müşterimizde, iş ortaklarımızda her zaman dijital bir sistem üzerinden gerçek bir kazan kazan ilişkisi üzerinden ilerliyorlar. O yüzden ben şeyi çok neredeyse kesin gibi görüyorum. 2022 senesi içerisinde yan haklar daha da öne çıkacak. Yani dünyanın gelişimiyle beraber ülkemizdeki gelişimlerle de desteklenecek ve yan haklar hakikaten önemli bir yer almaya başlayacak konuşmalarda, görüşmelerde.
Peki bu ödüllendirme sistemlerinde önümüzdeki dönemde ne gibi yeni çözümler göreceğiz? Sizin Momento olarak yeni çözümleriniz olacak mı?
Kuşkusuz olacak. Belki bir sonraki görüşmemizde Sefer Bey detaylı olarak tamamlandığında da bunları aktarmayı ve beraber konuşmayı da çok isteriz. Ama burada basitçe söyleyebileceğim şey, bütün amacımız burada inovasyon. İnsanı odağa koyduğumuzda kişinin hayatını nasıl kolaylaştırabileceğimizi, onların taşıdıkları kartları veya kullandıkları cep telefonları üzerinden kodları nasıl daha da kolay, nasıl daha da hızlı ve onlar için avantajlı. Gerek onlar derken de gerek şirket için, bizi tercih eden şirket için, gerek de bizi tercih eden kullanıcı için ve gerek de bizi tercih eden üye işyeri için nasıl avantajlı olabileceğine kafa yoracağız ve bu tarz dijital çözümleri de sunuyor olacağız.
Zeynep Hanım, son 1,5 dakikaya giriyoruz. Tabii ki fintech ekosisteminden de biraz bahsetmek isterim. Siz de yani şirket olarak bu ekosistemden de beslenen bir şirketsiniz ki Param'la ortaklığınızı da bahsettiniz. Dolayısıyla oradaki gelişmeleri nasıl değerlendirirsiniz? Bu ekosistemdeki gelişmeler önümüzdeki dönemde size ve sizin gibi şirketlere nasıl yansır?
Evet. Şimdi son datalara baktığımız zaman 2021 senesi artık toplamda 830'un üzerinde unicorn yaratmış tüm dünyaya baktığımızda. 2017'lere döndüğümüzde bu rakamlar 250, 60, 70'ler mertebesindeyken 2021'de 800'ün üzerinde unicorn var. Sanıyorum 832 tam rakam. Bu 832 unicorn'un 162'si fintech. Yani bu şunu gösteriyor, açık ara en fazla unicorn'u olan sektör fintech ve bu dönüşüme ve değişime en açık ve dönüşüm ve değişimin en çok gerçekleştiği yerlerden bir tanesinin fintech olduğunu bize gösteriyor. Bu çok büyük bir sürpriz değil. Birçok sektör geçtiğimiz birkaç 5-10 sene içerisinde değişti. Medya, sosyal medya haline geldi. Ticaret, e-ticaret haline geldi. Dolayısıyla finansın da dönüşüme girmesini ben sürpriz bulmuyorum.
Evet.
Ülkemizde de tabii çok ciddi gelişme alanının ciddi değişiklikleri ve heyecanlı yeni oyuncuları sahaya getireceğini düşünüyorum.
Evet. Zeynep Hanım, değerli katılımınız için çok teşekkür ediyorum programımıza.
Ben teşekkür ediyorum Sefer Bey.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Momento kurucusu Zeynep Dağlı Kastro'ydu. Zeynep Hanım'la birlikte ödüllendirme ve sadakat sistemlerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.